Saatlerde bu meydanda hep beraber teröre, şiddetin her türlüsüne inat, yaşam hakkını savunacağız. Beşiktaş meydanda, Barbaros'ta hep birlikte yaşam hakkı mitinginde buluşacağız. Türkiye'nin dört bir tarafı bu hafta çok üzüldü. Terörün bir amacı vardı, hepimizi sindirmek. Hem bu mitingimizde sinmeyeceğimizi, korkmadığımızı ve hep birlikte bu meydanda yaşam hakkını savunacağımızı ifade etmeye geldik. Ben bugünden İstanbul'a geldim. Hazırlıklar sürüyor. Beşiktaş'ta ilçe başkanımız, belediye başkanımız ve il başkanımızla birlikte, genel başkan yardımcılarımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla birlikte hazırlıkları takip ediyoruz. Yarın burada on binleri, yüz binleri büyük bir coşkuyla yaşam hakkına sahip çıkmaya ve Türkiye'nin geleceğini kuracak, Türkiye'yi yeniden kurtaracak kadroların cesaretine, gücüne güç vermeye hepinizi bekliyoruz. Yarın on dört otuzda Beşiktaş Meydanı'ndayız. Ev sahipleri hazır mı?
Hazırız Sayın Genel Başkanım. İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde hazırlıklarımız devam ediyor. İlçe başkanlıklarımızda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün de Beşiktaş Meydanı'ndaki hazırlıklarımızı sizinle beraber yerinde incelemeye geldik. Korkmuyoruz, sinmiyoruz, yılmıyoruz. Bütün İstanbulluları yarın saat on dört otuzda Beşiktaş Meydanı'ndaki teröre ve şiddete karşı yaşam hakkı mitingimize davet ediyoruz.
Son sözüm şudur, çağrım şudur. Bu ülkeyi kurtaranlar, bu cumhuriyeti kuranlar korkmadılar. Biz de korkmuyoruz. Siz de korkmayın. Yarın Türkiye'nin düşmanlarına da, Cumhuriyet düşmanlarına da, yirmi dokuz Ekim coşkuyla kutlanmasın diyenlere de yirmi yedi Ekim gününden bütün Türkiye'ye güç vermek üzere hepinizi buraya bekliyoruz.